afm ebike Club. Yeah. Yeah, şimdi ver gazı sonuna, korkma motor yemez, elektrik alıyorum, mazot bizi kesmez. Bak nasıl gidiyorum, turlara giriyorum, abi bu nasıl hız, önümü göremiyorum. Aa, balata bitmiş, yahu söylüyorum, mekanik çöp, ben hidrolik seviyorum. Diskleri yemişim, freni kitlemişim, tutmayın beni, ben AFM'ye gidiyorum. Yeah. Abi 10.000 watt watt var mı? Abartmasak mı? afm ebike Club'da sabahlasak mı? Tur düzenleyip katılmasak mı? Yaptık yapıyoruz, şaşırmasak mı?
Herkese selam arkadaşlar.
Selamlar.
Muharrem Usta ile yan yana geldik. Uzun zamandır gelemiyorduk. Muharrem Usta hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. <laughs>
<laughs> Eyvallah, sağ olasın. Evet, bugün Loris'i çekeceğiz. Ape Rider'ın Loris modelini. Muharrem Ustam, önce ön görüşünü alalım. Yani bu modelle ilgili, sonra teknik detaylarına ve neleri La Rosa Ultra ile böyle bir kıyaslama çekelim. Neler farklı bunlardan bahsedelim.
Abi o zaman bir örnek vereyim. Bu bir sanatçı olsaydı Kıvanç Tatlıtuğ olurdu ya.
<laughs> Değil mi?
Baksana çok yakışıklı değil mi?
Çok yakışıklı abi gerçekten.
Ve ben. Baksana aynı ben değil mi? Çok yakışıklı.
Evet sana benziyor. <laughs>
Tek ortak yerimiz saçım olmaması. <laughs>
Muharrem Ustam, bu bisiklet güzel, çok güzel hem de. Yani bakan bir daha bakıyor, renkleri falan da çok uyumlu.
Gerçekten çok güzel. Çok iddialı renklerle geliyor.
Çok güzel abi, sarı, mavi birkaç rengi daha var.
Aynen.
Bunlar showroom'uza gelecek inşallah. Satışlar başladı. Birçok kişi almaya başladı arkadaşlar.
Ve çok ciddi satıyor.
Evet, ciddi satıyor çünkü şase, lastikleri olsun, mükemmel bir görüntüsü var arkadaşlar.
Şu an lastiklerde kılıfla geliyor arkadaşlar.
Onu da gösterelim böyle.
Aynen.
Peki.
4,5 yanaklı bir lastik de geliyor. 20 çarpı 4.5'lik lastikler. Geniş, etli, dolu dolu.
Muharrem Ustam, tam bir modifiyelik bir cihaz değil mi bakınca?
Kesinlikle abi. Yani dedim hatta bir tane alayım kendime mi yapsam <laughs> acaba? Yani çünkü içinde 14 amperlik bir batarya var. Ya bu zaten canavar bir makine aslında. 1000 wattlık bir motoru direkt değiştirebiliriz, takabiliriz arkaya. Yani hiç bataryayı değiştirmeden direkt arka tarafa 1000 wattlık motor kiti yerleştir. Devam et.
Abi şöyle yapalım. Biz bunun bir detaylarını anlatmaya başlayalım. Sonrasında modifiye nasıl edilir, nasıl güçlü motorlar takabiliriz, bunlardan bahsedelim Muharrem Ustam. Şimdi teknik detaylarla önce bataryasından başlayalım, motor gücünden başlayalım, ekran ve diğer aksamlarına girelim Muharrem Ustam.
Tamamdır. Şimdi bunu da gövdeyi genişletmişler. Diğer La Rosa RD5, RD8'e göre.
Şöyle bir o zaman yakından çekelim.
Bunun da avantajı ne olmuş? Bakın burayı bayağı genişletmişler. Aşağı yukarı 1-1,5 santim kadar genişletmişler. Bir o kadar da büyütmüşler. Bu da ne getirmiş kendi şeye, cihaza?
11.6 amperlik bataryadan 14 amperlik bir batarya çıkartmışlar. Bu da ciddi bir batarya kapasite artışı demek oluyor.
Bayağı bir etli ve kalın Muharrem Ustam.
Kesinlikle.
Yani ben buradayım diyor. Bir de el tutma yeri koymuşlar Muharrem Ustam. Larasa Ultra ile kıyasladığımızda.
Abi kaldıramıyorduk biliyorsunuz. Önceden amortisörden tutuyorduk, başka bir yerden tutuyorduk. Bunda gayet güzel kaldırabiliyorsunuz.
Ağır mı? Nasıl Muharrem Ustam peki?
Yani ağırlığı aşağı yukarı 30-32 kilo falan. Yani el tahmininde, kataloğa bakmadım.
Yani o kadar varsa yine iyi diyelim. Çünkü çok etli gözüküyor. Yani biz bir şasesini bir değerlendirelim. Yani şu gidon borusu nasıl yapmışlar? Bence kaliteli gözüküyor Muharrem Ustam.
Abi gidon boğazını bak güzel yapmışlar gerçekten, bak çift kilitli. Buradan emniyet mandalını açıyorsunuz. Açtık. Buradan bağlıyor. Skuterlarda, hızlı skuterlarda bu sistemi görürüz.
Bayağı bir emniyetli ve kalın.
Aynen, emniyetli, kaliteli, güzel bir malzemeden yapmışlar gerçekten. Hoşuma gitti. Gerçekten buradan bir artı puan verdim. Güzel bir ekran koymuşlar ön tarafına. Ve beni can damarımdan vuran, bak ekranı gösterelim. Renkli bir ekran koymuşlar üzerine.
Evet abi. Bir kademe de arttıralım mı Muharrem Ustam?
Güzel.
Çok güzel görüntüsü var gerçekten. Şu an lastik koruyucu var üzerinde. Öyle balanslama gibi görünüyor olabilir.
O yüzden çizgiden dolayı balans.
Öyle bir şey yok arkadaşlar. Göstermek için pislenmesi müşterimizin çünkü satıldı. Muharrem Ustam kadro şaseden yine devam edelim. Şu arkada bakın hem burada hem de şu yanlarda arkadaşlar.
Şu an aydınlık olduğu için çok dikkat çekmiyor ama çok güzel.
Gerçekten.
Ön tarafta göstereyim mi? Bak ön tarafta güzel bir sürpriz var.
Tabii ki.
Abi bak gövdeye direkt montalı olarak var.
Bunu da açabilir miyiz Muharrem Ustam?
Ve açıldı mı? Bir saniye dur, kapattık ekranı.
Evet. İki aydınlatma arkadaşlar.
Yandı mı?
Bir de selektör yapabilir misin? En güzel özelliği de bu bence. <laughs> Çok güzel.
Buradan yarım basarak selektör yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu güzel.
O çok güzel bir özellik.
Abi akşam çok güzel duruyor ya. Makineye gerçekten bayıldım. Akşam böyle çok uzaydan gelmiş gibi gözüküyor. Bayıldım ya gerçekten ona.
Abi makina efsane. Ben sana onu söyleyeyim Muharrem Ustam.
Burada geliştireceğimiz çok da ve şu geliştirmeden önce çok dikkatimi çekti. Çok güzel bir detayla girmişler. Buraya Tektro'nun frenlerini koymuşlar. Arkadaşlar Tektro zaten kendini kanıtlamış bir fren markası.
Evet abi.
203 milim disklerle beraber geliyor. Kaliteli fren sistemi bence gerçekten çok güzel bir tercih yapmışlar. 8 vitesli bir attırıcımız var. Yani bu 8 vites ne demek? Arkadaki ruble güzel bir seçim yapmışlar. Shimano'nun bir attırıcısını kullanmışlar. Shimano'nun rublesini kullanmışlar. Ondan sonra gelelim amortisörlere.
Evet, şu arka amortisör en çok dikkat çeken taraf.
Arkadaşlar şimdi bunda böyle çok büyük bir esneme beklemeyelim. Bunun aslında artısı da eksisi de var. Neden?
Nedir bu eksisi artısı Muharrem Ustam?
Eksisi çok eksi denmez de biraz daha sert bir sürüş.
Evet.
Ama artısı ne? Arka tarafa port bagaj yapılacak mesela şimdi buna. Port bagaj yapıldıktan sonra koltuk port bagajdaki çantaya çok fazla vuruyordu. Ve yolda giderken sürekli sallandığı için arka tarafta bir dengesizlik yaratabiliyordu. Bu benim için büyük bir eksiydi. Kim bunu seven var, sevmeyen var.
Ya bu eksiklik değil.
Buna
Aslında burada amortisörün arkadaşlar biraz sert olması güzel bir durum. Tak tak sesi vurma gibi
benim sevdiğim bir özellik aslında. Çünkü çökmüyor burada amortisör. O benim hoşuma gidiyor gerçekten. Ön tarafta da ona benzer bir amortisör sistemi kullanmışlar. Bakın gizli bir amortisör var.
gizli bir amortisör var arkadaşlar. Onu da gösterelim size. Bu ön tarafta abi çok sağlam aslında, biliyor musun?
5 pistonlu. 5 pistonlu benim de çok hoşuma gitti. Güzel bir amortisör tercihi yapmışlar. Yine bu da özenmişler.
Almanya'da ya bu düşünülmüş bir tasarım olmuş.
Aynen özenmişler gerçekten. Biraz sert bir amortisör ama bu da ne artısı oluyor? Yol tutuşu. Yol tutuşunda ciddi bir yol tutuşa sahip oluyor.
Muharrem Ustam burada bir parantez açalım mı?
Tabii.
Düşünsene bunun arkasına 1500 wattlık bir motor takıldığında o süratteki o süspansiyon çok daha iyi olur. Sert olması en azından.
Kesinlikle abi viraja girdiğinde böyle oynama olmayacağı için çok daha kaliteli, çok daha güzel bir yol tutuşu sağlayacaktır.
Kemik gibi bir bisiklet. Yani arkadaşlar hani deriz ya böyle her yeri kemik gibi baktığımızda.
Taş gibi.
Abi şuraya bak ya. Yani kadro yapısı gerçekten çok sağlam. Yani ben çok beğendim. Evet, uygunluk belgesi geliyor.
Aynen.
Ters tutuyorsun ama.
Her cihazda olduğu gibi uygunluk belgesi de bunda geliyor. Şimdi biz bunu,
Peki ön amortisörü bir frenle bir deneyelim mi Muharrem Ustam? Bir gösterebilir miyiz izleyenlere en azından? Evet. Bakın arkadaşlar. Çok kaliteli bir ön süspansiyon var. Burada aslında biliyorsunuz alışmış olduğumuz düzende maşalar üzerinde bir amortisör sistemimiz bulunuyordu. Ama şimdi ortada gizli şu şekilde bir ön amortisör bulunuyor.
bu da ne yapmış? Renk uyumunu tamamlamış aslında. Bu da güzel bir şey.
Kesinlikle.
Benim bence çok güzel olmuş.
Her rengi çok güzel bu arada.
Abi böyle çok iddialı renklerle gelmiş cihaz ya gerçekten. Benim o çok hoşuma gitti gerçekten.
Şu menzilini de söyleyelim.
Var.
Yani yaklaşık olarak bize böyle bir 40-45 kilometre menzil.
Orijinal haliyle 40-45 kilometre çok rahat alabilirsiniz bundan.
Değil mi?
Çünkü üzerinde 250 wattlık bir motor var. 14 amperlik bir batarya var. Yani düzgün bir kullanımda bu menzil aşağı yukarı 60'lara 70'lere çıkabilir. Düzgün kullanımda.
O profesyonel bir kullanım. Yani el gazı, parmak gazı. Mesela üzerine biz bir parmak gazı taktık arkadaşlar.
Hı hı.
Müşterimiz istedi çünkü bunu.
Ya bu şekilde 40 kilometrelere çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz.
Evet, burada aydınlatma sistemlerini de biraz anlatalım.
Hı hı.
Menzilini de anlatmış olduk.
Arkadaşlar şimdi ön tarafta biliyorsunuz bunda iki tane aydınlatma sistemi var. Ön taraftaki büyük farı açmak için buradan artı tuşuna basıp buradan aktifleştirebiliyorsunuz.
Şurada ekrandan görebiliyoruz arkadaşlar.
Evet. Mesela şuradan tekrar basılı tutuyorum. Mesela kapatacağım. Kapattım.
Evet, bakın buradaki şeyde simge gitti.
Gitti. Şimdi tekrar basılı tutuyorum. Açtım.
Simge de geldi zaten.
Etraftaki gövde aydınlatmalarını açmak için buradan açıp kapatabiliyorum.
Aç kapa. Kornasını da gösterelim Muharrem Ustam.
Peki bisiklet nasıl açılıyor? Bunu da gösterelim en azından.
Tabii. Şu altta bir power tuşu var.
Bir görelim.
Bu alttaki power tuşuna basılı tutarsanız açılıyor ve kapanıyor.
Evet. Açma kapama işlemi de buradan gerçekleşiyor. Bir de katlanmayı bizlere göster. Sıcak biraz biliyorum Muharrem Ustam ama seni o konuda da yoracağız.
Tabii.
Evet arkadaşlar.
Şöyle burada emniyet pimi var. Emniyet pimini yukarı kaldırdıktan sonra çektik aşağı doğru. Yakından göster istiyorsan.
Tamam.
Şuradan mandalı yukarı doğru kaldırıp şuradaki mandalı yukarı doğru kaldırdım.
Evet.
Açtık. Emniyet pimini açtıktan sonra buradaki kilit devre dışı kalıyor. Buradan.
Şuradaki arkadaşlar bakın.
Evet. Sonra burayı yatırdık. Pedalı katladık.
İkinci pedal mı katlanıyor Muharrem Ustam?
Evet. Sonra buradaki gövdedeki emniyet mandalını açıyoruz. Şuradan. İleri doğru çektik. Dışarı doğru attırdık. Sonrasında hafif bir destekle
Bu şekilde de katlanıyor. Doğru mu?
çanta oldu.
Mükemmel. Teşekkür ediyoruz. Seni sıcakta yoruyoruz ama Muharrem Ustam.
Sorun değil.
Çok da basit katlanıyor. Evet, öyle kolay araç bagajlarına, her araç bagajına sığmayabilir ama birçok araç bagajına
Yani çoğu aracın bagajına sığıyor.
sığacak.
Burada bak çok güzel bir nokta var. Bu da ne? Lastikler. Abi 20 çarpı 4.5 lastikler var. Ama bu lastiklerin güzelliği şu. Her tarafı geniş etlerle çevrili. Bu çok güzel bir yol tutuşu sağlıyor gerçekten. Yani benim diyen lastikten çok daha güzel bir yol tutuşu sağlıyor. Et kalınlığı çok güzel. Bu da yoldaki çukurları ütüleyerek geçmenizi sağlıyor.
Emer mi hocam?
Emiyor.
Kasisi çukuru ne yapar?
Emiyor abi ve şöyle lastiğin dişleri yata böyle hani etrafını güzelce sardığı için virajlarda da çok güzel tutuyor. Ben bunu cidden de denedim. Yol tutuşu muazzam.
4 mevsim lastik diyebilir miyiz Muharrem Ustam bunlara?
Kesinlikle buna diyebiliriz.
Yaz, kış kullanabileceğin, asfaltta da, araziye de gider bu lastik.
Kesinlikle.
Ben sana söyleyeyim.
Aynen ve abi en güzel tarafı ne? Gösteriyor abi makine.
Kesinlikle abi.
Abi gerçekten böyle var ya şıkır şıkır duruyor makine.
<laughs> Baba gösteriyor.
Bayıldım ya. Ona böyle olmuş diyorsun ya.
Peki.
Hani.
Evet abi. Güzel. Çok güzel. Yani makine şöyle fiyatından da bahsedelim arkadaşlar. Bu önemli. Şu an 59.500 veya 59.000 civarında satışa sunuluyor bu cihazımız.
Yani şu...
La Rosa Ultra modelimiz vardı. Biliyorsun çok satıldı ve hala soruluyor.
Evet.
Artık stokları bitti La Rosa Ultra'nın arkadaşlar.
Evet. Yani şimdi şöyle, onun fiyatı da 53-54 bin lira bandındaydı diye hatırlıyorum. Ve o ciddi sattı. Ve hala sorulan bir model. Bu ondan daha güzel, daha kaliteli frenleri var, daha kaliteli diskleri var, daha kaliteli lastikler, daha büyük batarya, gövdesi, katlanma noktaları, hepsi bundan çok daha farklı.
Kesinlikle daha güzel.
Aydınlatmaları çok daha güzel. Aradaki o bence küçük bir kalıyor aslında o rakam.
Ya bu bisiklet alınabilir.
Çünkü
Uzun ömürlü de kullanılır Muharrem Usta.
abi gerçekten benim tercihlerim arasında olacaktır.
Yıllarca kullanabilirsiniz.
Gerçekten o ilk 5 lirada mumuz vardı ya.
Evet.
1'e 2'ye oynar yani.
Kesinlikle yani para verilir mi? Verilir. Evet, bu bisiklet güzel.
Ben olsam alırım yani.
Peki modifiye ne olur Muharrem Ustam?
Aa, can evinden.
Can evinden ırdır. <laughs>
Buna birkaç çeşit modifiye yapabiliriz. Mesela nedir?
Peki.
1000 wattlık motor kiti takabiliriz buna. Orijinal bataryasını kullanarak yapabiliriz bunu.
Arkaya mesela ne takabiliriz Muharrem Ustam? Önce arkadan başlayalım.
Arka tarafa 1000 wattlık motor kiti yaparız. Hiçbir batarya falan, bir batarya değişimi yapmadan motor, beyin, ekran, tesisat şeklinde değişimi yaparak bunu 1000 watt'a çevirebiliriz. Sonrasında ne yapabiliriz? Orijinal bataryasını ön taraftakini kullanırız. Arka tarafa bir port bagaj tasarlıyoruz şu an. Tasarım bittikten sonra arka tarafa 1500 yaparız. Şıkır şıkır gider. Ya da beyinleri gövde içine yerleştirip iki motoru da tek bir bataryadan besleriz. Bu şekilde çok daha şık bir makine yapabiliriz. Çok fazla seçenek var.
Yani 50 tane buna modifiye şekli yapabilirsin Muharrem Ustam.
Kesinlikle çok farklı modifiyeler yapılabilir. Şimdi arka port bagajın tasarım aşamasında onun bitmesini bekliyoruz biz de.
Yani buna güzel bir port bagaj takıldığında arkadaşlar efsane. Arkaya 1500'ü takacağım bunu aslında. 1000 watt, 1500 watt.
Tadından yenmez ha.
Çok keyifli bir cihaz. Evet, diskleri de çok kaç milim Muharrem Ustam?
<laughs> 203 benim.
203 milim bir disk var. Bu da frenleri çok iyi tutacağı anlamını taşıyor arkadaşlar.
Abi Tektron'un güzel freniyle
Şuraya baksana Muharrem Ustam, şu araya bak abi.
kesinlikle
Adamlar yapmış ya.
bu sefer gerçekten yapmayacağım.
Almanlar yapmış. Bizim Almenler.
Abi.
<laughs> Arkadaşlar 2000 dolara satılıyor Almanya'da bu bisiklet, bilginiz olsun.
Türkiye'de fiyatı zaten daha da uygun.
Daha uygun getirildi ülkemize. Yani biz isterdik ki 500-750 wattlık bir cihaz olsun ama 250 watt. Ha, bu haliyle de kullanılır mı? %100 kullanılır arkadaşlar.
Gayet güzel kullanılıyor.
Tavsiye ederim. Modifiye edilir. Yakında da zaten modifiyeli abi bu bisiklet alınır.
Olmuş mu? Olmuş mu?
Olmuş abi.
Bence de olmuş abi, güzel.
Yapmışlar. Yani şu an şöyle söyleyeyim.
Almanlar yapıyor abi ya. <laughs>
Yapıyor abi. Ama onlar da Türk arkadaşlar bu arada, bilginiz olsun.
Tabii canım, oradakiler yapanlar Türk ha.
Söyleyelim. Güzel bir bisiklet çıkarmışlar ama şu seleyi arkadaşlar bir dezavantaj olarak görüyorum. Açık söylemek gerekirse.
Evet. Arkadaşlar bu seleler aslında normal bisikletler, dağ bisikletlerinde kullanılabilir. Ama bundaki oturuş pozisyonu farklı. Onlarda nedir? Ön tarafa doğru eğilerek kullanıldığı için vücut ağırlığını ön tarafa, arka tarafa dengeli bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. O yüzden bu seleler orada kullanılabiliyor. Ama bunlarda dik oturuş pozisyonunda olduğumuz için bütün ağırlık artık çanakta oluyor. Çanağa zarar vermemek için geniş selelerle değiştirmenizi tavsiye ediyorum.
Yani arkadaşlar ayna, sele, lastik sıvısı, zaten hidrolik freni üzerinde arkadaşlarım güzel bir ekranı var.
Evet.
Modifiye edilirse parmak izi zaten takılabiliyor burada gördüğünüz gibi.
Aynen.
Bence alınır.
Alırız.
Güzel bisiklet. Yani Laraso Ultra'dan 3-4 lira fazla veriyorsun ama daha iyi bir canavar alıyorsunuz arkadaşlar.
Güzel, benim hoşuma gitti. Çok çok daha iyi bence.
Bunu sizlere söyleyeyim. Evet, fiyatı Türkiye şartlarına göre biraz yukarıda kalıyor bakınca.
Kesinlikle.
Laraso Ultra için de aynı şeyi söylemiştim.
Ama Muharrem Ustam
Abi Laros alacağım ama bunu çok çok daha mantıklı.
kesinlikle ben hani Laros'a mı bu mu deseler bana bu bisikleti alırım.
Kesinlikle bu. Yani direkt hiç düşünmeden ben bunu alırım. Çünkü o zaten hani 53-54 bin lira bandındaydı. Yani bu 58-59 bin lira bandında değil mi? Öyle bir şeydi.
Aynen ya, 59 bin. Ben de fiyatını net bilmiyorum.
Ya abi 3-4 bin lira daha fazla verip bunu almak çok daha mantıklı geliyor bana.
Buçuğu vardır, eksi vardır. Ama 59 bin bandında. Kesinlikle alınabilir arkadaşlar gönül rahatlığıyla. Çünkü taş gibi bir bisiklet. Güzel. Çamurlukları bir kısa. Onu söyleyeyim size. Bakın.
Ama yeni yapacağımız port bagajda muhtemelen onun önüne geçmeyi planlıyoruz.
Umarım ama hani orijinal hiçbir şey yaptırmak istemeyen arkadaşlar için yine söyleyeyim. Burada çamurlukları birazcık kısa ama çok da sorun mu? Zaten yağmurlu havalarda çok sürmüyoruz. Hava soğuk olduğunda sürebilirsiniz e-bike'ı. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Ben yaz kış sürerim. Onu da belirtmiş olayım.
Ben de sürerim.
Peki Muharrem Ustam teşekkür ederim. Şu elini bir sıkalım. Bence güzel bir işbirliğiyle güzel bir videoda çektik. Ne diyorsun?
Çektik abi.
Tamam.
Oldu. Makine de olmuş.
<laughs> Bence de olmuş.
Beğendim.
Arkadaşlar almak isteyenleri Loris alabilirler. Zaten bataryası Larosa Ultra'ya göre daha fazla ve görselliği de ışıklandırma vesaire biraz önceki saydığımız tüm özellikler kesinlikle.
Çok çok daha iyi. Ya gerçekten böyle çok şıkır şıkır yapmışlar. Ben çok beğendim abi.
Peki arkadaşlar almak isteyenlere zaten iletişim numaralarını paylaşıyoruz. AFM e-Bike'ı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Yeah, şimdi ver gazı sonuna, korkma motor yemez, elektrik alıyorum, mazot bizi kesmez. Bak nasıl gidiyorum, turlara giriyorum, abi bu nasıl hız, önümü göremiyorum. Aa balata bitmiş yahu söylüyorum, mekanik çöp ben hidrolik seviyorum. Diskleri yemişim, freni kitlemişim, tutmayın beni ben AFM'ye gidiyorum. Yeah. Abi 10.000 watt watt var mı? Abartmasak mı? AFM ebike Club'da sabahlasak mı? Tur düzenleyip katılmasak mı? Yaptık yapıyoruz, şaşırmasak mı? Gökyüzü masmavi, deniz kokusu var. Çıkar makinayı, dışarıda piyasa var. Pedal.